Evet, bu şekilde aynı gösterdiğim gibi köşeleri dolduruyoruz. 3 ve 4 köşeyi dolduruyoruz. Aynı yaptığım gibi yapalım. Ve şimdi kenar oyası olarak da son köşeyi yaptıktan sonra ipimizi kopartmayalım. Beyaz ile yapmak istiyorsanız beyaz ile devam edelim. Şöyle modelimi göstereyim. Yepyeni harika bir model. Değişik bir model. Tasarım bana ait bir model. 20'ye 20 eninde ve boyunda oldu. Boyut olarak ideal oldu. Şöyle arkasını da çevireyim. Arkası da böyle gayet düzgün duruyor. Evet, modelim böyle. Şimdi kenar oyasını yapacağız. Farklı kenar oyaları da kanalımda bulunmaktadır. Onlardan da faydalanabilirsiniz. Şimdi hemen başlayalım kenar oyasına. Bu şekilde güzel bir kullanışlı model oldu. İpinizi kopartmadan hemen 3 zincir yapalım. Fıstık yapıp kapatıyorum. Bir zincir, hemen bir ileri ilmek kaydırmayla sabitliyorum. Tekrar 3 zincir yapıyorum. Buraya bir fıstık kapatıyorum. Bir zincir, bir ileriye ilmek kaydırmayla sabitliyorum. Tekrar 3 zincir yapıyorum. Her noktaya batarak bu işlemi tekrarlıyorum. 3 zincirli bir fıstık kapatıp bir zincir, bir ileriye sabitliyorum. Evet, bu şekilde yaparak sıra sonuna gelelim. Tekrar bitmiş halini görelim. Evet, lifimizin bitmiş hali bu şekilde. Burada tekrar başladığım yere sabitleyerek ipimi koparttım. Şurası da başlangıç yeri. Hemen buraya fıstık yapıp kapatıyoruz. Başlangıç yeri de burası. Evet, modelim böyleydi. Şöyle tekrar arkasına bakalım. Bu şekilde Allah'ın izniyle anlatmaya çalıştım. Kanalıma abone olup videolarıma beğen simgesine basarak bana destek olursanız çok memnun olurum. Kanalıma abone olmak tamamen ücretsizdir. Tekrar görüşmek üzere inşallah. Hoşça kalın.
Anne.